Merhaba arkadaşlar. Ben Elif Su Baran. Arkadaşlar ben yeni bir kanal açtım. Onun da adı Elif Su Baran. Yazarsanız görürsünüz. Arkadaşlar yani şu anda izlediğiniz kanalda ben fotoğraf bir türlü koyamadım. Diğer bir tane yeni bir kanal açtım. Onu da şansa koydum. Her neyse, eski kanalımı kapatmayı denedim. Olmadı. O yüzden de ben de yeni kanalıma artık video göndereceğim. Yani bu kanalımdan yani yeni bir video beklerseniz kesinlikle göndermeyeceğim. Bunu söylemek için şey yaptım. Arkadaşlar o kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. O kanalımın fotoğrafı ise şöyle bir şey. Bir tane kız var böyle gökyüzüne kalp şey yapıyor eliyle. Onu görürseniz üstünde de Elif Su Baran yazıyor. Bir de şu an Esrarengiz Kasaba, bir de böyle korkunç örümcekli bir tane video gönderdim. O ikisini gönderdim. Onları da görürsünüz. Tamam.